Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün benim tarifimde Ege yöresinin sofrasından, mutfağından eksik olmayan çalkama böreği tarifim var. Kabıma 4 bardak unumu aldım. 1 paket karbonat, kabartma tozu yani. Kabartma tozu olarak da kullanabilirsiniz. Benim elimde karbonat vardı. Karbonat koydum. Arkadaşlar bunu suyla karıyorlar. Ben daha lezzetli olsun, daha vitaminli olsun diye ben bunu sütle karacağım. Bir bardak sütümü boşalttım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Akışkan bir hamur yapacağım. Biraz da su ilave edeceğim. Bir bardak. Bir bardak da su ilave ediyorum. Buna ben bir tane de yumurta kıracağım. Ben tarifi biraz güzelleştirip değiştiriyorum. Altının hamuru için yumurta kırmıyorlar. Suyla karıyorlardı. Bunu kayınvalidem çok yapıyor. Biz Ege'ye gittiğimiz zaman eşim sever. Her gittiğimizde devamlı bize bunu yapar. Ben bunun içine bir miktar da kaşar bıraktım. Lezzetli olsun hamuru diye. Tamamen ben tarifi değiştiriyorum. Daha güzelleştiriyorum. Daha böyle lezzetli hale getiriyorum. Çok az bir şey kaşar bıraktım yalnız. Hamuru biraz katı oldu. Ben biraz daha un ilave ediyorum. Pardon, süt ilave ediyorum arkadaşlar. Şaşırdım, kusura bakmayın. Hamurumu hazırladım. Tepsimi tereyağı erittim. Tereyağla yağladım her tarafını. Şimdi bu akışkan olan hamurumuzun yarısını tepsimizin altına boşaltıyoruz.
Tepsimize yağdırıyoruz. Böyle iyicene güzel yaydırıyoruz hamurumuzu. Bir kaşık daha bırakayım. Şimdi ince ince yıkayıp, pardon ben niye bu kadar şaşırıyorum arkadaşlar. Yıkayıp ince ince doğradım ıspanakları. 300 gram falan var ıspanağım. İstediğiniz ot çeşidiyle yapabilirsiniz. Pazı yaprağıyla olabilir. Değişik otlarla da yapabilirsiniz. Çok lezzetli börek oluyor. Çalkalama böreği derler buna. Kayınvalidem çok yapar. Tarifini ondan öğrendim. Araştırdım. Daha da değişik yapıyorlar. Ben de yaparken değiştirdim. Şimdi kalan kaşarımı hamura dökeceğim. Burada 300 gram köy peynirim var, rendelemiş olduğum. İsterseniz kaşarı peynirle de beraber bırakabilirsiniz de ben dediğim gibi değiştiriyorum. Ay, kaza oldu. Yumurta bezin üstünde kırıldı arkadaşlar. Neyse, sonra temizlerim onu artık. Bir tane yumurta kırıyorum üstü için. Onu da çırpıyorum. Ve kalan hamurumu biraz daha süt ilave edeceğim ona. Daha lezzetli olsun, daha akışkan olsun diye. Arkadaşlar yumurtayı kırarken yumurta yere kırıldı. Neyse. Tepsiyi fırına verince temizleyeceğim orasını. Bazen öyle kazalar, hatalar oluyor çekim yaparken, yemek yaparken. Kalan hamurumu da şu şekil üstünde gezdiriyorum. Hamur yoğurma derdi yok. Hamur açma derdi yok. Oklava derdi yok. Harika bir lezzetli börek oluyor. Mutlaka bu tarifi deneyin. Yalnız yaparken benim gibi hatalar yapmayın. Konuşurken yanlış bilgi vermeyin.
Benim çalkma böreğim hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırına veriyorum. Alt üst kızarana kadar pişecek. Arkadaşlar, benim çalkalama böreğim pişti. Fırından aldım. Mis gibi kızardı. Şöyle eşit bir şekilde kesip bir parça alayım size göstermek için. Arkadaşlar, buna kimi çalkalama diyor, kimi çalkalam diyor. Değişik isimler veriyorlar. Asıl bunun ismi çalkalama böreği. Ben bunun tarifini biraz değiştirdim. Hamurunda, alt hamurunda bunun yumurta ve şey yok, kaşar yok. Ben daha lezzetli olması için malzemelerini değiştirdim. Şu elimin yardımıyla alayım. Daha sıcak, soğumadı, çekmedi daha tam olarak. Bol ıspanaklı, pırasayla da yapabilirsiniz, pazıyla da yapabilirsiniz. Çok sıcak arkadaşlar, zor koparıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Mis gibi börek oldu. Kolay, yanına da çay. Kolay, hafif, oklavasız, yufkasız, mis gibi ıspanaklı çalkalama böreği. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bazı bölümlerde tarif verirken şaşırdım. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.